Herkese Meydan Gayrimenkul'den merhabalar arkadaşlar. Bugün Efeler Stadyum arkasında bulunan üç artı bir havuzlu, köşe başı, otoparklı villamızın tanıtımı için geldik. Hadi hep beraber villamızı gezelim. Villamızı gezerken ilk giriş kısmını size göstereyim. Hem otopark kapısı hem giriş kapısı olarak kullanışlı bir kapıya sahip bir villamız. Geldiğimizde aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz geniş kullanışlı bir park alanımız mevcut. Yavaş yavaş ilerlediğimizde bahçemizi tanıtayım. Bahçemizde yeşillikleri görebiliyorsunuz. Tabii ki villamız satılmadığından dolayı biraz peyzaj alanı düzenlemesi yapılmamış. Tabii personeller halledilebilir bir alan tabii ki. Yavaş yavaş geldiğimizde havuz bölümümüzde size tanıtayım. Havuz bölümümüze geldiğimizde ise geniş, kullanışlı, büyük bir havuz alanına sahip bir villamız tabii ki. Görebilirsiniz. Salon kısmından havuz başına açılan kapı alanımızda Fransız bir balkon kullanılmıştır. Çünkü tabii ki birçoğumuzun çocukları, torunları olabilir. Aynı şekilde oradan herhangi bir şekilde havuza düşme olayı olmaması için gerçekten güzel bir düşünceyle yapılmış bir villa tasarımı. Ben kendim beğendim. Aynı şekilde duvarlarımızı tanıtırsak yüksek ve geniş duvarlardan yapıldığından dolayı dışarıdan herhangi bir şekilde yoldan içeri kısmını görme bir ihtimali durumu söz konusu olmayacaktır. Yavaş yavaş iç kısma doğru geldiğimizde villamızın dış cephesine seramikler kullanılmış. Villamızın yıpranma durumu söz konusu olmayacaktır. Yavaş yavaş geldiğimizde arkadaşım da çeksin. Villamızın iç kısmını tanıtımına başlayabiliriz. Burada da aynı şekilde kapı kısmında topraktan bir bahçe alanımız var. Kendiniz burada ağaçlarınızı, çiçeklerinizi yetiştirebilirsiniz. Aynı şekilde yavaş yavaş villamızın iç kısmını tanıtmaya başlayabiliriz. Villamızdan içeri girdiğimiz kısımda kapımız salona açılan geniş kullanışlı bir salona sahip bir villamız, açık mutfaktır. Arkadaşımız size çeksin. Salon alanımız gerçekten büyük ve kullanışlı bir alana sahip. Yukarı spot aydınlatmalarını çeksin, güzel bir ışıklandırma sistemi salonumuza katmıştır. Aynı şekilde buradan kapımızı açtığımızda bahçe alanına açılan bir kapımız var aynı şekilde. Arkadaşımız da çeksin, güzel bahçe ile birebir alana sahip olabilirsiniz. Bahçe alanında anlattığım aynı şekilde size size göstereceğim. Burada Fransız balkonumuzun olmasının sebebi havuzla birebir olan villamıza herhangi bir durum yaşamamak açısından güzel düşünceyle yapılmış bir yapı görebilirsiniz. Mutfak kısmımıza geldiğimizde ise siyah ve beyaz renk tonlarının uyumunu görebiliyorsunuz. Gerçekten ben mutfak alanını çok beğendim. Arkadaşım da çeksin göstersin. Renklerin uyumu gerçekten harika bir detay kalmış villamıza. Yavaş yavaş geldiğimizde sağ tarafımıza ise alt katta bir W C ve lavabo alanımız var. Arkadaşım da içerisini çeksin. Geniş ve kullanışlı bir W C ve lavabo alanı. Arkadaşımız şöyle çekersin, size merdivenlerini de göstereceğim.
Giderken aynı şekilde yine siyah ve beyaz ton renklerinin uyumunu görebiliyorsunuz. Ben beğendim. Aynı şekilde burada led ışıklandırmalar yok ama duvarlardan olan spot aydınlatmalar merdivenlerimize güzel bir renk katmış, güzel bir dekor. Aynı şekilde duvarlarımızdaki mavi renk tonu ve beyazın uyumunu da görebiliyorsunuz tabii ki. Ben kendim beğendim. Merdivenlerimiz aynı şekilde geniş ve kullanışlı bir merdivene sahip. Merdivenlerden yukarı çıktığımızda ise görebilirsiniz geniş kullanışlı bir alana sahip. Herhangi bir şekilde zorluk yaşamayacaksınız merdivenlerden çıkarken. Direkt geldiğimizde sağ tarafında geniş, büyük, kullanışlı bir W C ve banyo alanımız mevcut. Duşakabin alanımızı görebilirsiniz. Geniş ve kullanışlı bir duşakabine sahip. Aynı şekilde banyo ve W C içeri alanın büyüklüğünü görebilirsiniz. Arkadaşlarım size göstersin çektiğinde. Şimdi geldiğimizde ise sağ tarafımızda ebeveyn banyolu bir odamız mevcut. Arkadaşım da çeksin. Geniş kullanışlı bir ebeveyn banyosu ve ebeveyn odamızı gösterebilirsiniz. Aynı şekilde bir tane Fransız balkonu var. Bir de kullanışlı güzel bir tane sağ tarafımızda bir balkona sahip. Arkadaşım da balkon alanını da çeksin. Geniş ve kullanışlı bir balkona sahip bir villamız ve bir odamız. Arkadaşım çeksin, yavaş yavaş iç kısımdaki W C ve duş alanımızı çeksin. Ebeveyn banyomuzda duşakabin mevcut değil. Kendiniz isterseniz yaptırabilirsiniz tabii ki. Yavaş yavaş arkadaşım bize çeksin ve gelsin. Yine merdivenlerden çıkarken sağ tarafımızda bulunan geniş ve kullanışlı bir odamızı da size tanıtsın, göstersin. Aynı şekilde dediğim üst tabanındaki bulunan siyah ve beyaz renk, renk ve siyah tonların uyumunu görebilirsiniz. Yine bu odamızda bir Fransız balkona sahip bir odamız. Üst kata doğru çıkalım. Arkadaşım size tekrardan çeksin ve göstersin. <clears throat> Şöyle gelirse arkadaşım size bu tarafa da göstereceğim. Üçüncü katımıza çıkıyoruz. Üçüncü katımızda ise bir odamız ve W C ve banyo alanımız mevcut. Yine dediğim gibi siyah ve beyaz renk tonlarının uyumunu görebilirsiniz. Ve geniş, büyük kullanışlı bir teras alanına sahip bir villamız, yapımız. Aynı şekilde arkadaşım merdivenlerden çıktıktan sonra W C alanı ve duş alanını göstersin. Aynı şekilde üçüncü katımızda duş tabii mevcut değildir ama kendiniz yaptırabilirsiniz. Sağ tarafımızda ise geniş ve kullanışlı büyük mü büyük bir odaya sahip bir villamızın odasını göstersin size. Gerçekten büyük ve kullanışlı bir oda, kendiniz de videoda görebiliyorsunuz tabii ki. <clears throat> Yavaş yavaş arkadaşım buraya doğru gelirse size teras alanında tanıtacağım. Geniş ve büyük kullanışlı bir teras alanımız mevcuttur. <clears throat> Arkadaşım da çeksin. Üstü kapanmış bir teras alanımız mevcut.
Villamız dediğim gibi köşe başı olduğundan dolayı sağ tarafımız ve ön tarafımız her şekilde açık ve geniş havadar kullanışlı bir teras alanımız mevcuttur. Birçoğu arkadaşımız fiyatını merak edecektir. Fiyatımız sekiz milyon T L'dir. Villamız gerçekten uygun, emsallerine göre gerçekten ama gerçekten uygun bir fiyatlı villamızdır. Villamız köşe başı olması, her tarafının açık olması ve kullanışlı bir villamızdır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.